İzmir'de İzmir bombalarını karşılaştırıyoruz. Bombacı Zeydan klasik alacağım. Latteli varmış. Dubai çikolatalı varmış. Çelebi bomba. Çikolatalı. Antep fıstıklı bombiş diye bir şey varmış, onu alacağım.
Bir tane de karamel.
Çelebi yüz, Zeydan yüz on T L tuttu. Siz aşağıdan abone olun, ben de koşarak eve gidiyorum. Geldim abi. Çelebi Zeydan. Ulan Zeydan hamburger kutusunda bomba veriyorsun. Çelebi'nin bir tık daha büyük gibi. Zeydan'ın çikolatalısından başlıyorum. İçi şöyle. Fena değil. Çelebi'nin çikolatalısı. Aynı ya. Latteli çıkarmış Zeydan. Tatlandırıcı olur ya latte'nin, onun gibi tadı. Antep fıstıklı. Püre gibi. Vallahi. Aşırı iyi. Çelebi demiş ki Dubai çikolatası çıkarmayacağım, bombiş diye bir şey çıkaracağım. Bu da Dubai çikolatalı bomba. Bombişi deniyorum. Poğaçanın içine kakaolu fındık kreması sürmüş. Benim damak tadıma uymadı. Bu da bana kızıyorsunuz da oğlum nereye gitsem bir şeyi Dubai çikolatalı yapıyorlar. Aldım deniyorum. İçi şöyle. İçi Dubai çikolatasını andırıyor. Çikolatası biraz. Eh. Bence İzmir bombanın en güzelleri klasik. Klasikler de birbirine yakın. Fiyatlar hemen hemen aynı. En çok Antep fıstıklı hoşuma gitti. O yüzden ben bir daha gitsem Çelebi'ye giderdim.